Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte boncuk kaşık siparişimi hazırlıyorum. İlk siparişim Hüzeyma'dan geldim. Hüzeyma yarım kaşıklık sipariş istiyormuş. Hadi bakalım, hemen başlayalım. Şöyle. Ben biraz daha dolu dolu vermeye çalıştım. Her şeyden çıksın diye. Hadi bakalım başlayalım. Evet, Hüzeyma'ya çok güzel şeyler çıkmış. Tebrik ederim. Şimdiden. Bir tane gülen yüz çıkmış. Hemen bakalım. Gülen yüz. Hemen çuçuğumuzu getiriyoruz. Gülen yüz şunları dediğimde kalem arkalarını temsil ediyor. Ben bir tane kalpli kalem arkası ekliyorum. İki tane pembe boncuğumuz çıkmış. Bunlar da tokalarımızı temsil ediyor. Evet, tokalarımızı temsil ediyor. İki tane şöyle tokalar koyuyorum. İki tane washi band çıkmış. Şöyle bir tane kakibaralı washi band. Bir tane de ne koysam, ne koysam, ne koysam. Bir tane de farklı bir kakibaralı washi band koyayım. Şöyle iki tane washi band siparişini ekliyorum. Ha, bir de unutmadan belki kendi ismiyle bir şey yapar diye, bileklik yapar diye şöyle bir H boncuğu hediye ekliyorum. Bir tane ayakkabı charmı çıkmış. Şöyle. Ben iki tane koymak istiyorum. Kendisi belirtti, benim de ayakkabı charmım var dedi. Çok seviyorum ben ayakkabıları charmını gibi kelimeler kurdu. O yüzden bir tane de şöyle bir tane ayakkabı charmı ekliyorum. Benden hediye. Bir tane mor boncuğumuz çıkmış. Bu bilekliği temsil ediyor. Şöyle çok tatlı bir bileklik koyuyorum. Şöyle bayağı fazla mum çıkmış. Mumların da siparişini ekliyorum. Şöyle. Sonra bir tane beyaz boncuk çıkmış. Beyaz boncuk şeyi temsil ediyor. Boncukları temsil ediyor. Ama ben bir tane yerine iki tane boncuk koymak istiyorum. Kendisi de takım tuttuğu için şöyle Fenerbahçe takımda olduğu için şöyle iki tane boncuk koyuyorum. Kendisine küpe çıkmış ama bana kendisine küpe, taç ya da tırnak çıkmasını istemediğini söyledi. O yüzden onun yerine başka bir şey koyuyorum. Şöyle bir tane şey koydum. Bunu üfleyince uzuyor ya, ondan koydum. Bir tane de çok şanslı. Bir tane son, sadece bir tane olan o oyuncaktan çıktı. Bundan çıktı. Bunu bastırınca havaya uçuyor. Çok şanslısın Hüzeyma. Yarım kaşıkta bile bu kadar hediye aldım. Bunların paketlemesini başka bir videoda yapacağım. Görüşmek üzere. Biraz videom uzun sürdü. <laughs>